Arkadaşlar videoya geçmeden önce size diğer kanalımı göstermek istiyorum. Onur Güven. Bunu bayağı oldu açalı. Hatta 5 ay önce bir video atmışım <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Uzun bir dönem önce açmıştım. Yani bilgisayar oyunları falan çekiyorum. Burada da eğlenceli videolar var. Müsait olduğum sürece atmaya çalışıyorum. Bu kanala da bakarsanız gerçekten çok, çok memnun olurum. Mesela demin bir video attım. Biraz bakalım videoya. Harbiden şu elektriklere bak ya. Bu ne lan? Oha lan, elektrik oldum. Ana elektrik oldum lan. Ha pardon, şeyi gösteriyormuş. Yanlış bilgi arkadaşlar. <laughs> Çalış lan. İşte bu şekilde videolar var arkadaşlar. Kanalın linkini yorumlar kısmında bulacaksınız. Yorumlar kısmında var. Oraya bakarsınız. Bir kanala göz atarsınız. Beğenirseniz abone olursunuz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda Travego'muzu terminale çektik abi. Ve yola çıkmaya hazırız. Bir yola çıkıp gezeceğiz ama önce bir aracımı göstereyim sizlere. Ciddi anlamda çok iyi bir mod. Önceden de oynamışlığım var bu modla. Birkaç video falan çekmiştim hatta. Uzun bir aradan sonra yine bir video çekelim dedim. Özlemişsinizdir belki. <laughs> Sizlerle beraber güzel bir video çekelim. 10 numara 5 yıldız açıklama kısmında linki var. İndirebilirsiniz sizler de. Görmüş olduğunuz gibi yani kaymak gibi araç. Harbiden bayağı iyi. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bunun bir özelliği var biliyorsunuz. Bus Simulator Indonezya'da direksiyonlar hep sağdadır. Bu modda direksiyon solda arkadaşlar. <laughs> Bu araç size ters gelmez. Tabii yol biraz ters gelebilir ama aracın içerisinde bir ters gelme durumu olmaz. Çünkü direksiyonu Ankara yaptık. Direksiyonu solda. Bundan dolayı aslında tercih edebileceğiniz bir moddur bu da. Bas abi bas, ulan yolda kayıyor be. Bas ulan, gidişe bak gidişe. Görünüşü çok iyi ya. İşte yollar bununla güzel. <laughs> Slogan gibi oldu. Önceden de dediğim gibi bazı videolarım falan var. Bununla beraber çekilmiş olan videolarımız. Dedim bir video daha çekeyim bugün. Güzel bir mod çünkü. Lan lan lan. Ha, kırmızı yanıyor sandım. Allah belanı vermesin ya. Ben de korktum bir an. Tren falan çarpacak bize. Lan ya bir yeni bir Travego alık yollara çıktık, hemen tren çarparsa oho, yani bizim işimiz zor olur o zaman.
Bas abi bas. Nereye gidecekmişiz ya? Ben çok fazla da haritaya uymak istemiyorum ama yani yine de uyalım. Biraz kasıyor. Sanırım şu anda oyunda bayağı mod var. Ben de ondan dolayı olabilir. O modları hiç silmedim. Volvo modunu falan özellikle. Onu bir silmem gerekiyor. Biraz böyle kullanayım. Böyle gidince daha havalı. Lan kamerayı unuttun arkada, kamerayı. Kamerayı da götür. Ya bir an kamera gitmeyecek sandım. Araba kayboldu. Harbiden şu anda biraz kasma var. Sanırım dediğim gibi bu Volvo modu var ya, ondan dolayı bir sorun olabilir. Lan lan lan. Lan lan direksiyon kaydı elimden. Araca kaza yaptırmak için elimden geleni yapıyorum ya. Neyse biz içeriden sürelim. <laughs> Boş verin dışarıyı. İçeriden çok gidebildik de dışarısı kaldı. Bas abi bas. Bu mod bir de hızlı bir mod. Yani iyi basıyor. Bak mesela 100'e çıktı bile ama frene basalım, fazla da gaza gelmeyelim. Kaza yaparız sonra. Yollar da güzel ama ters. Tek sorun o zaten, ters. Çıkın lan önümden. Travego geliyor, çık. Gerçekten güzel mod. Buradan dönecek sanırım şu ileriden. Evet, sola dönüş vardı sanırım şu ileride. Ne selektör yapıyorsun lan? Geçtik işte. Şu motorluyu da geçelim de dönüş geliyor ya. Ne kadar vardı dönüşe? Ha, iyi sollamayı yaptık. Dedim şimdi dönüşe falan ters gelirsek olmaz öyle. Yok lan, burada değilmiş, tamam. Bu bizi nereden götürüyor ben bunu anlamadım ki. Ya buradan sağa döndürdü abi. Sola gitmemiz gerekmiyor muydu? Şimdi ben harita kafamda karıştı benim iyice. Ha, burada sola döndürdü. Ya neyse harita lan. Durduk yere kaza yaptık. Neyse haritayı boş verin. Kafamıza göre takılalım ya. <laughs> Zaten amaç Travego ile biraz gezmek. Zaten yolcu falan da taşımıyoruz. Yani ben niye haritaya göre gidiyorum bilmiyorum da. O da benim bir olayımdır. Bak bak, Travego uçuşa geçti bak. 140'a vurdu. Hadi aslanım bakalım kaç yapacaksın. 150'ye çıkar bu da. Şu anda gazı biraz bırakmam gerekiyor. Çok fazla da hızlanırsa durduramam diye korkuyorum. Kaza yaparız boş yere. Yani aracı daha yeni aldık oğlum. Dur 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 dur. Bak mesela aynen böyle önünüze motorlar falan çıkıyor. Hem karşıda hem burada.
Durduk yere adamlara çarpacağız. Bas aga bas. Lan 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 lan. Oğlum ben yine aynı yere geldim galiba. Bu aynı yerde mi beni dolandırıyor yoksa ben mi yanlış geldim? Galiba ben yanlış gelmişim değil mi daha kesin. Bas aga bas. Buradan sağa döneceğim lan. Hadi be yavrum be. Hatta sola döneyim direkt ya. Bas aslanım bas. Travego yollarda. Yolun ortasına park etmiş danalar. Neyse gençler. Lan. Aha. Şu yukarıda yol var. Ben bir çıkayım lan buraya. Nasıl bir yer lan bura? Bir burayı da deneyeyim. Dur bakayım ben bir çıkayım buraya. Bak merak ettim. Videoyu bitirecektim ama burayı merak ettim. Bir dönelim bakalım yukarı doğru. Dön abi dön dön dön. Bas bas bas. Ey yavrum Travego be. Yiyor kendini ya. Buna yol mu dayanır ya? Ha, kapının önü tarzı bir yer la. Tamam. O zaman bir iniş yapalım ama havalı bir iniş olsun. Bas abi bas. Şöyle bir dönelim. Yavaş yavaş. İnişe bak. Süspansiyona bak. Son anda vurduk be. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.